Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün piramit bölümünü göstereceğim size. Şuradan ne diyoruz? Antmatch diyoruz. Sette seksen üç doksan sekiz dört yazıyoruz. Done'ye basıyoruz. O bölümü açıyoruz. Evet arkadaşlar, bölümümüz yükleniyor. Birazdan çıkacak. Evet, çıktı arkadaşlar piramit. Şöyle göstereyim size. Şuradan da girişi var. Sakın arkadaşlar basınç plakasına basmayınız. Yoksa patlar. Altında T N T var onun. En kolayı şöyle. Chest'ten çıkacakları da size göstereyim. Kemik çıkıyor, iron çıkıyor, gold çıkıyor, diamond çıkıyor. Zombi eti çıkıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Eğer şuna basarsanız altında T N T vardır. Evet, gördüğünüz gibi. E basalım, kaçalım. Bakalım ne olacak. Gitti diamondlarımız, goldlarımız. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Video like atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.